Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir yıl önce çektiğim ve yenilendiğini düşündüğüm bilgisayar F P S arttırma videosunu göstereceğim. Hemen hazırsanız hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim.
You and I go separate ways, 'cause lately I don't feel the way that I used to, that I used to, that I used to, that I used to.
Öncelikle sıradan ayarlarla başlamak istedim. Geri dönüşüm kutusunuz doluysa direkt boşaltın. Yani hiç geri dönüşüm kutunuzda çöp kalmasın. Ondan sonra burada gördüğünüz gibi bir sürü dosya var. Bu dosyaların hepsini gördüğünüz gibi Dark diye bir klasörüm var benim. Hepsinin içinde toplayın. Hepsini bir klasöre atın arkadaşlar. Bu bilgisayarın hızlı açılmasını sağlar. Geri dönüşüm kutusu da bilgisayarda oyunlarda arka planda çalışan şeyleri sağlar. O yüzden geri dönüşüm kutusunu boşaltın ve masa üstünüzde çok dosya bırakmayın arkadaşlar. Ondan sonra gördüğünüz gibi arka plan. E, bu bilgisayarınızın kasmasında bir pay oynar. O yüzden bunu düz renk siyah yapıyorsunuz. Böyle daha iyi. Hem oyun hem bilgisayar açılırken e, bu resmi açmakla uğraşmaz. Hem de oyunlarda arka planda bu resmi sürekli bunlar güncelliyor. Güncellerken onunla uğraşmak zorunda kalmaz. Ondan sonra arkadaşlar Windows R tuşuna bastığımız gibi geçen ayarlarda da göstermiştik. Temp yazıyoruz buraya. Burada bit dosyalar oluyor arkadaşlar. Bu dosyaların üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Kontrol A, Shift Delete'ye bastığınızda buradan evet'e tıklıyorsunuz. Devam diyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi hepsi siliniyor. Gene Windows R tuşuna basıyorsunuz. Yüzde temp yüzde Kontrol A, Shift Delete, gene bunları siliyorsunuz. Böyle devam diyorsunuz. Gördüğünüz gibi silindi. Gene yazıyorsunuz Perfect arkadaşlar. Bu kodların hepsini ben açıklamalarda vereceğim. Bunların hepsini alıyorsunuz. Kontrol A, gene Shift Delete diyorsunuz. iki yüz yirmi beş tane öğe silindi. Bazı öğeler silinmeyebiliyor. Bunu tüm geçerli öğeler için yap deyip tıklayıp atla diyorsunuz. Ondan sonra şöyle bir yenileyelim şurayı. Yeniledikten sonra şimdi gelelim buraya. Bildirim ve eylem ayarları. Buraya giriyoruz gördüğünüz gibi. Burada her şeyi kapatıyoruz. Şunu kapatayım. Burada her şey kapalı. Buralara her şeyi tiklerini kaldırın. Ondan sonra odaklanma yardım var. Kapalı. Her şey kapalı. Burada e, bilgisayarınızın oyun oynarken kasmasına neden olur. Güç ve uyku hepsini hiçbir zaman yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra burada işimiz bu kadar bitiyor. Ondan sonra oyun modu Windows, sadece Windows onda var diyebiliyorum. Oyun modunu açıyorsunuz. Xbox Game Bar'ın her şeyini kapatıyorsunuz. Bu oyunlarda sağda solda çıkar ve oyununuzu kastırabilir. Ee, ondan sonra burada işte kapatıyorsunuz ve buradan sonra arka plan uygulamaları yapıyoruz. Arka, arka plan uygulamaları yazıyoruz.
Burada bütün arka plan uygulamalarını kapatın. Oyuna girdiğinizde bunların hepsi açılıyor. Görüyorsunuz ne kadar arka plan uygulaması var. Bunları açtığınızda bilgisayarınız acayip kasar. Genelde bu ikisi kapalı, bu açık, bu kapalı. Ee, konuşmayı falan hiçbir şey ellemiyoruz buraları. Etkinlik geçmişinde sadece her şeyi kapatabilirsiniz. Konum, kamera, mikrofon, bunların hiçbirini ellemiyorsunuz. Bildirimler zaten kapalı. Kapalı yapıyorsunuz onu. Burada arka plan uygulamaları var. Gene burayı da kapalı yapıyorsunuz. Ondan sonra geliyoruz Windows R'ye basıyoruz gene. M S config yazıyoruz. Burada ön yükleme, gelişmiş seçenekler diyoruz. Burada sizde birdir. Siz bunu dört seçin. Bellek üst sınırını tıklayın, kaldırın, böyle yapın arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Başlatmadan çık. Sonra en son başlatacağız zaten arkadaşlar. Ondan sonra buradan bu bilgisayarı açıyoruz. Özellikler diyoruz. Pardon. Özellikler diyoruz. Burada zaten iş her şeyiniz yazar. Gelişmiş sistem ayarlarına giriyoruz. Burada performans diye bir seçenek var. Ayarlar. Sizde en iyisini Windows seçsin diyordur. Bunu özel yapıyoruz. Bunların hepsini şöyle kapatıyoruz. Simgeler yerine küçük. Ben de sadece o açık. Çünkü o da resimlerin ne olduğunu görebilmek için uygula tamam diyorsunuz. Ve burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra aygıt yöneticisini açıyoruz. Burada ekran ka-, görüntü bağdaştırıcıları. Burada ekran kartınız yazar. Buna iki kere tıklıyorsunuz. Sürücü, eğer sürücünüz güncel değilse güncelleştiriyorsunuz. Benimki güncel olduğu için ben hiç güncelleştirmeyle uğraşmayacağım. Bu ayarlarımızın en sonunda da bilgisayarınıza bir restart atın, kendine gelsin. Ondan sonracığıma Discord ayarlarımıza giriyoruz arkadaşlar. Burada evet arkadaşlar, burada Game Overlay'e giriyoruz. Oyun için arayüzü etkinleştir. Bunu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunu da kapatıyorsunuz. Benim bilgisayarım oyunlarda çok kasmadığı için ben kapatma gereği duymuyorum. Discord ayarlarımız da bu kadar da bunu kapatıyorsunuz. Ee, eğer Valorant gibi bir oyuna girmek istiyorsanız burada ayrıntılar olur. Ayrıntılarda burada Win altmış dört X'e, bir de onun altında bir şey olur. Bunun süresi atlayıp yüksek diyorsunuz o Valorant Windows şeye. C P U sıfırı kaldırıyorsunuz. İkisine de bu ayarı yapıyorsunuz arkadaşlar ve, e, oyundaki bütün RAM'inizi, işlemcinizi oyuna yatırmış oluyorsunuz ve arkada çok bir uygulama çalışmıyor. Ondan sonra burada aramak için yazın diyor. Buraya denetim masası yazıyoruz arkadaşlar. Burada gereksiz programlarınız vardır. Mesela dosyalardan siliyorsunuzdur. Burada kalıyordur. Burada gereksiz bulduğunuz bütün oyunlarını kendinizden silebilirsiniz arkadaşlar. Buraya geçiyorum, siz silersiniz. Ondan sonra buraya giriyorum.
Arkadaşlar indirilenlere girin. Oradaki her şeyi temizleyin. İndirilenler de çok bir bilgisayarınızı kastırır. Arkadaşlar ondan sonra görev yöneticisine giriyoruz. Burada görüyorsunuz başlangıça gidiyoruz arkadaşlar. Burada gereksiz bulduğunuz bütün dosyaları kapatabilirsiniz. Ben de torrent kapalı mesela, kullanmak istemiyorum. Epic Games bilgisayarımın açılmasını hız yavaşlatıyor. Opera, Steam. Ben sadece bir S S alma programını kullanıyorum. Çünkü o da başlangıç etkisi çok düşük olduğu için. Mesela Steam'in başlangıç etkisi çok büyük. Onun gibi şeylerden dolayı ben hepsini kapattım. Sadece Starter Modeli e, P R T S C N var. Yani sadece S S alma var. Ondan sonra arkadaşlar buradan geliyoruz. Bu bilgisayar diyoruz. Yerel disk C'nin üzerine sağ tıklayıp özellikler diyoruz arkadaşlar. Burada diski temizle diye bir seçenek var. Burada diski temizle diyoruz. Hesaplanıyor. Burada mesela benim toplam yüz iki megabayt çıkmıştı. Mesela sizin burada tikli değildir. Buradaki her şeyi tikliyorsunuz. Ondan sonra sistem dosyalarını temizle diyorsunuz böyle. Hesaplanıyor şu an. Gördüğünüz gibi yüz otuz üç megabayt. Bunu ben siliyorum. Dosyaları sildim. Siliyorum şu anda. Neyse arkadaşlar bu silinsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar silindi. Şimdi burayı kapatıyorum. Bu arada sizde yerel disk D de olabilir. Onun da özellikler deyip e, sıfırlamanızı tavsiye ediyorum. Ondan sonra arkadaşlar e, şurayı hemen kapatayım. Burada buralarda sizlerde böyle şeyler olur. Bunların üstüne sağ tıklayıp başlangıçtan kaldır diyorsunuz. Ben kaldırdığım için bende görünmüyor. Onu başlangıçtan kaldır deyip o gene bilgisayarınızda Windows tuşuna bastığınızda hızlı açılmasını falan sağlıyor. Ondan sonra ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Burada Windows Update diye bir şey var. Bu bilgisayarınızda çok önemli bir şey arkadaşlar. Mesela benim Windows Update'ime giriyorum ve güncelsiniz. Güncelsiniz, bazen de güncel değilsiniz der. Güncelleştirmeleri yapın der. İsteğe bağlı güncelleştirmeler var. Güncelleştirme denetle deyip güncelleştirmeyi denetle edebilirsiniz arkadaşlar. Yani ya Windows'un göremediği bir güncelleştirme varsa da onu görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Windows Update'iniz varsa burada gördüğünüz gibi bakın iniyor. Bunlar indiğinde siz bilgisayarınızı yeniden başlatır. O yüzden ben kapatıyorum. Bilgisayarımın yeniden başlatılmasını istemiyorum. Ondan sonra arkadaşlar buraya arama yerine denetim masası yazıyoruz gene.
Burada sistem ve güvenliğe giriyoruz. Sistem ve güvenliğe girdikten sonra buradan güç seçenekleri diyoruz. Bazı bilgisayarlarda şurada bir ok vardır. Bastığım altta yüksek performans çıkar. Bazı benim gibi bilgisayarlarda yüksek performans yoktur. Kendiniz yaparsınız. Burada yanında güç planı oluştur var. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Planımın adı. Buradan yüksek performans seçiyoruz. Planımın adı yüksek performans. Sonraki diyoruz arkadaşlar. Pildeyken bunu on beş, pardon bunu beş, bunu otuz dakika yapıyoruz. Bunları da hiçbir zaman yapıyoruz ve oluştur diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüksek performanslı oldu bilgisayarım şu anda. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Ee, beğendiyseniz ve işinize yaradıysa, bilgisayarınız hızlandıysa, oyunlarda yüksek performans alıyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.